Kabul etmektedir. Bütün ilmi çalışmalarda ve bu kabul prensibine dayanmaktadır. Haşa Allah yoksa ve yukarıda açıklamaya çalıştığımız şekilde onun evrendeki varlıklar üzerindeki cereyan eden kaderi ve kazası yoksa varlığına ve sürekliliğine inandığımız bu tabi kanunlar nasıl vücuda gelebilir ve geleceği de nasıl kuşatabilir? Yani iklimlerin değişmesi, yani güneşin sabah doğup gece batması, yani ayın bazen o yer, gökyüzünde olup olmaması, ayın şekillerinin değişikliği, dalgaların olması, denizin suskun olması, dalga olmadığı dönemler, işte depremler, seller, felaketler, kar, yağmur. Yani Allah-u Teala herhangi bir eğer ki kader yazmayacaksa, Allah-u Teala eğer ki bilmiyor ise yani bunlar nasıl olur? Bunlar hiçbir şekilde kendinden ulaşamaz. Tabii ki inanmayan ateistler, işte başka dindeki insanların çoğu Allah-u Teala düşmanlık yapmakta. Bunları tabii ki inkar etmekte. İnkar ettikleri gibi de tabii ki herhangi bir mantıklı açıklama getirememekte. Ama biz nedir? Diyoruz ki Allah-u Teala hiçbir şey yokken vardı. Biz bunu söylediğimiz zaman Allah-u Teala her zaman vardı, her zaman olacak ve hiçbir zaman her daim baki kalacak, yok olmayacak. Yani nedir? Yani her şey ölümlü, Allah-u Teala ölümsüz. Bunu söylediğimiz zaman bile kadere inanmamız gerektiğini inşallah Allah-u Teala içimizdeki o şekilde imanla Rabbime iman edip kadere iman etmemiz gerektiğini zaten bizlere gösteriyor. Yani her şey ölümlüdür. Allah-u Teala ölümsüzdür. Bunu söylediğimiz zaman bile kader ve kazaya iman etmemiz gerekiyor. Her şeyin Allah'tan geldiğine, her şeyin Allah tarafından ol emriyle oluştuğuna, Allah Teala'nın yarattığına, Allah Teala yaratırken de inşallah her şeyi programladığına, her şeyi bildiğine inşallah iman etmemiz gerekiyor. Haşa Allah yoksa ve yukarıda açıklamaya çalıştığımız şekilde onun evrendeki varlıklar üzerindeki cereyan eden kaderi ve kazası yoksa varlığına ve sürekliliğine inandığımız bu tabi kanunlar nasıl vücuda gelebilir ve geleceği de nasıl kuşatılabilir? Akıllara durgunluk veren bu ihtişamlı düzeni kader ve kazanın dışında bir yola açıklamak mümkün değildir. Zaten yani inkar edenler kesinlikle doğru düzgün zaten hani olamayacağı için yani hani söyledikleri mantığın dışında olduğu için hani bizlere bir delil de sunamıyorlar. Ama Allah-u Teala varlığıyla ilgili sonsuz deliller sunabiliyor. Kendisinin var olduğuyla alakalı. Ama inanmayanlar Allahu Teala'nın veya kaderin olmadığını haşa hiçbir şekilde hiçbir delil getiremiyorlar.
Kader ve kazanın anlaşılması güç ve üzerinde tartışılması yasak olan yönü ise insanın hayatı ve sorumluluğuyla alakalı yönüdür. Evet, kader ve kaza programı içinde yaşadığına göre insan niçin sorumlu olacaktır? İnsanla ilgili kader programının önemli bir bölümü teşkil eden erkeklik, dişilik, zeka, hamakat, güzellik ve çirkinlik irademizin rolü olmaksızın yaratılmıştır. Ancak hak ve batıl sözlerimiz, iyi ve kötü davranışlarımız, doğru ve eğri işlerimiz irademizin yön vermesiyle yaratılmıştırlara hürriyetiyle yönelttiğimiz sebep neticeye kader olduğu için sorumluyuz. Yukarıda ehli sünnet çizgisine yaptığımız açıklamadan sonra konu irdelenerek sorulabilir. Allah'ın bu bilgisi kulu kafirliğe zorlaması değil midir? Değildir. Şeklinde klasik bir cevapla karşılamak aklı da ruhu da tatmin edemez. Verilecek yeni cevap şudur. Allah dilediğini yapar, Malikül Mülk bir Rab'dır. Ne için sorumlu tutacağını yalnız O bilir. Bunun dışında cevap arayarak aklı tatmin etmeye kalkışmak, tatminsizlikle boğulmaktır. Kaldı ki insan yalnız sunulan ve örnek sualin cevabında değil, niçin ve neden ihtiva eden her sualin cevabında çıkmazdadır ve kurtuluş Yaradan'a teslim olmaktadır. Kader üzerinde tartışmak haramdır. Kaderin peygamber tarafından bile bilinemeyecek bu yönü üzerinde durulmaması içindir ki Peygamberimiz kaderle ilgili tartışmaları yasaklamıştır. Yani Allah yarattı, neden yarattı demek, yani haşa sen yaratılansın, yaradanı sorgulayamazsın, öyle bir hakkın yok. Biz ne dedik? İman dedik. Biz tamamen teslim olmak zorundayız. Allah böyle istedi. Evet, böyle istedi. Böyle istediyse en güzelini o istedi. Çünkü o her şeyin sahibi, o her şeyin güzelini bilir. O istedi, biz iman edeceğiz. Biz uyuyacağız. Asla tartışmak, sorgulamak diye bir şey yok. Ama Allah-u Teala der ki akledin. Yani düşünün. Düşünün ki kör kuyulara düşmeyin. Düşünün ki tuzaklara düşmeyin. Düşünün ki beni daha iyi tanıyın. Çünkü kendinizi tanırsınız. Bir insan düşündüğü zaman kendini tanır. Kendini tanıdığı zaman da Rabbini daha çok iyi tanır. Rabbimize yanaşmanın, Rabbime yaklaşmanın en güzel yöntemi, en kısa kestirme yöntemi nedir? Tefekkür. İşte namaz da bunun için vardır. Çünkü biz namazda tefekkür ederiz. Ne ederiz? Hep Allah düşünürüz. Hep Rabbimi düşünürüz. Ne kadar şeytan vesvese de verse, aklımıza dünyalık da olsa ama biz o anda Allah'ın yanında olduğumuz için sadece o yaptığımız, o yaşadığımız o anı Allah'la beraber, Allah için yaptığımız için tefekkür ederiz. En güzel tefekkür bir namaz anıdır. İkincisi Kur'an-ı Kerim. Sonra da Allah zikrettiğimiz anlardır. Çünkü neden? Sen kiminle berabersen onu düşünürsün. Tefekkür demek düşünmek.
Allah-u Teala ki kadere itiraz edin demiyor. Allah-u Teala diyor ki iman edin. Tamamen teslim olun. Ama beni düşünün. Tefekkür edin. Ben bu ağacı nasıl yarattım? Ben bu domatesi nasıl yarattım? İşte açın bak, çekirdekler var içinde, 1000 tane çekirdek. Bir tohumdan 1000 tane çekirdekli, 1000 tohumlu bir tane meyve, sebze yaratılıyor. Yani onun büyüklüğünü düşünmek lazım. Böyle düşündüğümüz zaman Allah'ın büyüklüğünü düşünüyoruz. Ne kadar büyük, ne kadar merhametli, ne kadar rahmetli, ne kadar bereketli. Yani Rabbimi tefekkür etmek, yani onu düşünmek. Sonra Ebu Hüreyre radıyallahu anh demiş ki biz sahabiler kader konusunda karşılıklı olarak ileri geri çelişkili ve çatışmalı bir şekilde konuşurken Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam aramıza katıldı. Durumu öğrenince öfkelendi. Yanak yumruklarında nar meyvesi ortaya çıkmışçasına yüzü kıpkırmızı kesildi. Böylesine öfke içindeyken de bizi şöyle yerdi. Siz bu konuda tartışmakla mı emrolundunuz? Ben bu konuyu açıklığa kavuşturmak için mi size gönderildim? Sizden önceki topluluklardan bazıları kader konusunda tartışmaları sebebiyle helake uğradı. Ben size bu konuda çekişmemeniz için sıkı sıkıya emir verdim. Evet, size emir verdim. Anlamıyor musunuz? Kader hususunda konuşan kişi konuştuklarından ötürü kıyamet gününde sorguya çekilecektir. Bu konuda konuşmayan ise konuşmadığı için hesaba çekilmeyecektir. Örneğin mesela birisinin başına diyelim ki bir hastalık geldi. Ne diyoruz? İşte şunu şöyle yapmasaydı, bunu böyle yapmasaydı, şu şöyleydi, bu böyleydi. Kötüydü, iyiydi, şuydu, buydu. Demek bir hakkımız var mı? Yok. Yargılama hakkımız var mı? Yok. Allah bize ne emrediyor? Hastalandı, ziyaretine gidin, ona dua edin. Nedir? Sallallahu Efendimiz bizlere bildiriyor. Hastalıklar insanoğlunun birçok günahlarını temizlemeye birebirdir. Allahu Teala bir insanı kendisine yakınlaştırmak istiyorsa ona hastalık verir, musibet verir. Allahu Teala o insana sabrı öğretmek için hastalık verir, musibet verir. Allahu Teala bazen bazı kullarını çok sever, çok kıskançtır, gayurdur. Allahu Teala onun kalbine kendisinden başka hiçbir sevginin girmemesi için onu bazı musibetlerle, hastalıklarla oyalamaktadır. İşte Eyüp Peygamber Efendimiz de hastalıkla ilgili Allahu Teala nedir? Bizlere örnek göstermiştir. Onu ne kadar çok sevdiğini Allah Teala inşallah bizlere örnek göstermiştir.